Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir video ile beraberiz. Philips'in elimde powerbank'ı var. 10.000 mAh. Bunun kutu açılışını yapacağım. Kutusunu zaten daha önce açmıştım ama içinden neler çıkıyor adına geri tekrar koydum. Uzun kullanım süresi oldu. Yani uzun süre bir kullandım. Memnun muyum değil miyim? Onu paylaşacağım sizinle. Öncelikle 10.000 mAh powerbank 3600-3500 bandında bir bataryaya sahipse telefonunuz yaklaşık 3 kere falan şarj ediyor. Benim telefonumda da Xiaomi Mi 6 idi. Şu an farklı bir cihaz var. Onu sürekli olarak kullanıyordum. 3 kere falan rahat dolduruyordu. Bu şekilde bir poşet var. Ben bunu A101'den 150 lira bandında almıştım. Şu anda bir iki gün önce baktığımda tekrar gelmiş. Kaç liraydı? 170 lira mı ne? Şöyle bir kitapçığı var. İçinden şöyle bir kablo çıkıyor. Ne diyor? 5 volt, 5 volta 2 amper, 5 volta 2.1 amper. Giriş yerleri. Gördüğünüz gibi burada da USB A2, Type-C, Type-C girişi var. Bir de normal Android evrensel girişi var. Philips 10 diye geçiyor marka modeli. Ben bunu uzun süre kullandım dediğim gibi performans olarak gayet benim işimi gördü. Lakin bir kere geçenlerde elimden bu düştü. Şu 4 ışığı nasıl söyleyeyim? Işığı gitti bir anda. Ama sıkıntı mı değil. 3-4 saat 3-4 saatte doluyor, full doluyor. Full dolduktan sonra takıyorum. Tek diş olarak yanıyor. Yani bir düşmede içindeki o led ışık dağıldı gitti. Ürünün orta kısmında Android girişi var. Yanlarda da biri 1 amper, biri 2 amper olmak üzere Type-C ve normal girişi var. Buradan da tekrar Type-C girişi var. Yani hem Android ile bu cihazı şarj edebiliyorsunuz. Normal Android ile. Şuradan da Type-C ile şarj ediyorsunuz. Yaklaşık ben bunu 2 ay oldu alalı. 2 ay önce 150 lira bandında aldım. Şu anda 170 lira olmuş. Alınır mı alınmaz mı? Benim kullanım deneyimime göre, tecrübeme göre 150 lira bandında, 170 lira bandında gayet iş gören, güzel, kullanışlı bir cihaz. Ama dediğim gibi tek düşmede şuradaki normalde şu yan tuşa bastığımda şurada, şuna bastığımda 4 ışık birden yanıyordu. Şimdi sadece şarja taktığımda tek diş olarak gözüküyor. Ürün bu şekilde, fazla uzatmanın manası yok. İçinden de böyle bir Android standart eski tip bir şarj geliyor. Bir de kitapçığı var.
Kitapçığının zaten bir esprisi yok. Kara düzen. İki tane girişi var. Dediğim gibi buradan da Type-C girişi var şuradan. Buradan iki taraftan da cihazı şarj ediyorsunuz. Buradan da ister telefonunuzu ister başka bir şeyinizi güzelce şarj yapıyorsunuz. Ve iki telefonu aynı anda şarj etme özelliği var. Çok da uzatmanın manası yok. Cihaz bu arkadaşlar. Uzun kullanım performansı da <clears throat> fena değil, başarılı yani. Telefonumu günde 3 kere, günde demişim. Yaklaşık 3 kere dolduruyordu. Hepinize hayırlı günler dilerim. Bu tarz videoların devamı için destek olup abone olursanız sevinirim. Dediğim gibi hepinize hayırlı günler dilerim. Hoşça kalın.